Business Channel Türk TV'den hepinize merhabalar. Bu haftalık sizlere biraz farklı bir formatla merhaba diyoruz. 15 Nisan 21 Nisan haftasında bizleri neler bekliyor? Hadi gelin bir göz atalım. Şimdi bu haftanın ay takvimi. Ayın 15'inde ay Koç burcunda, ayın 17'sinde ay Boğa burcunda, ayın 18'inde ay İkizler burcunda, ayın 21'inde ay Yengeç burcunda. Astrolog Vedat DELEK ile GÖKYÜZÜ MUCİZELERİ adlı kitabım raflardaki yerini aldı. Sizler de bu kitaba sahip olmak istiyorsanız www.kitaplife.com adresinden kolaylıkla temin edebilir veya alttaki iletişim numaralarından temin edebilirsiniz. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Önümüzde son derece kritik günler bizleri beklemekte. Bugün sinirlerimize hakim olmaya çalışalım. Ani kararlardan, atar gider yapmaktan kaçınalım. Merkür S konumda, iletişim konusunda sorunlar yaşanabilir. Mars Satürn ile kavuşumunu bu hafta tamamlarken Plüto ile kavuşmak üzere gökyüzünde adım adım ilerliyor. Ekonomik anlamda sorunlar, ülkeler arasında gerilimler son derece yüksek olacak. Uranüs ve Güneş'in tam anlamıyla kavuşumda olması uçak kazalarını gündeme getirebilir. Hava taşımacılığı konusunda da olayların gündeme gelmesi mümkün olabilir. Patlamalar, saldırılar gündem oluşturabilir. Bu hafta fazlasıyla can yakabilir. Perşembe günü sinirlerimize son derece hakim olalım. Bu haftanın gezegen geçişleri 16 Nisan Merkür Koç burcunda düz hareketine başlıyor. İşlerimizi düzene sokmak için 3 gün daha beklememiz gerekiyor. 3 gün sonra tam ve normal enerjisine kavuşacak. 17 Nisan Şiron Koç burcuna geçiş yapıyor. Şiron yaralayan, şifa veren, yaralı ve şifalandıran kuyruklu yıldız. Koç burcuna geçiş yapıyor. Ne istediğinizin farkına varın. Kendinizi ortaya koymaktan kaçınmayın. 17 Nisan Satürn Oğlak Burcu'nda S, yani durağan konumda. İyilik yap, iyilik bul zamanı. 19 Nisan Satürn Oğlak Burcu'nda geri hareketine başlıyor. Karmanın efendisi Satürn geçmiş konularını halledilmeyen, çözüme ulaşması gereken konuların çözümü için bizlere fırsat veriyor. 20 Nisan Güneş Boğa Burcu'nda. Tüm Boğa burçlarının doğum günü kutlu olsun. 21 Nisan Plüton Oğlak Burcu'nda S, yani durağan konumda olacak. Şimdi iyilik yap, iyilik bul zamanı. 24 ayın 20'sinde saat 11 ile 17 arasında Betelgeuse sabit yıldızı gökyüzünde harekette olacak. Bereketlerimizi arttırmak için toprağa buğdaylarımızı ekelim.
21 Nisan 2018 saat 13 ile 19 arasında Sirius sabit yıldızı gökyüzünde bizlere selam çakarken dileklerimizin gerçekleşmesi için dua etmemizi söylüyor. Şiron, yaralı şifacı, yaşam anahtarı, kimi zaman yaralayan, kimi zaman şifalandıran yaşam anahtarı. 17 Nisan günü Balık burcundan Koç burcuna geçiş yapıyor. Bazılarımızı yaralayacak, bazılarımızın şifa bulması ile ödüllendirecek. Şiron Balık burcunda yer alırken kandırılmalar, hayal kırıklıkları, psikolojik sorunların artmasına, uyumamamıza ve tembelleşmemize neden oldu. Bu dönemde tembellik etmeyip çalışarak şifalanma yönünü keşfedenler için ruhsal açıdan rahatlama, kendini bulma, şifalanma ile birlikte başkalarını şifalandırmayı keşif ettiler. Şimdi yaralı şifacı Şiron bizlere yeni deneyimler sunmak için Koç burcuna geçiş yapıyor. Bizlerin aydınlanması için öncülük etmeye başlıyor. Zodyak'taki turunu tamamlayarak görevine yeni enerjisiyle başlıyor. 2027 yılına kadar Koç burcunda hareket edecek olan Şiron 4 Temmuz günü Koç burcunda geri hareketine başlayarak 26 Eylül günü Balık burcuna geçiş yapıyor. Eteğindeki son taşları dökmek üzere Balık burcunda hareket edecek. 11 Aralık günü retro hareketinden çıkarak ileri hareketine devam edecek. Balık burcuna tekrar geçiş yapması bizim yaralarımızı ya daha fazla kanatacak ya da şifamızı şifa katmaya devam edecek. Uzun bir zaman dilimi içinde uykusundan uyanamamış kişilerin ya uykusunu derinleştirecek ya da uykusundan uyandıracak. Farkına varmasını sağlayacak. Retro dönemler bizlere iyileştiremediğimiz yaraları iyileştirme fırsatını sundukları için bu dönemleri önemli değerlendirmenizi tavsiye ederim. Eğer değerlendiremezsek işte o zaman daha fazla yaralanmamıza neden olacak. Bu fırsatı kaçırmayın. 19 Şubat 2019 yılında tekrar Koç burcuna merhaba diyecek ve yaşamda bizlere öncülük edecek. Şiron Koç burcunda yer alırken atak olun, ani kararlar vermeyin, kendinize liderlik yapın, kendiniz için bir şeyler başlatın. 30 Ocak 1969 ile 28 Mart 1977 yılları arasında Koç burcundaydı Şiron ve 41 yıl sonra turunu tamamlayarak tekrar Koç burcuna geçiş yaptı. 30 Ocak 1969 yılı ile 28 Mart 1977 yılları arasında doğan kişiler 14 Nisan 2027 yılının belli dönemlerinde sınavlara tabi olacaklar. Şiron bizleri sınayacak, yaralarımızı kanatmak için çaba sarf edecek. Yaralarınızı gün yüzüne çıkartmak için elinden geleni yapacak. Bu yaralarımızın farkına varın. Tedavi etmek için atılgan olun ve öncülük yapın. Kendinize Koç burcu olan kişi... Koç burcu olan kişiler bu gökyüzü hareketinden fazlasıyla etkilenecekler. Farkındalık olarak çok önemli bir döneme giriyorlar. Hayatınızı tüm iyi ve kötü olaylarını sorguladığınız bir döneme merhaba diyorsunuz. Bulunduğunuz ortamlardan uzaklaşabilirsiniz. Birçok arkadaşınızı bitirebilir, yeni arkadaşlıklar, yeni eğitimler alabilirsiniz. Kendinizi değiştirebilirsiniz. Yolculuklar hayatınıza renk katabilir. Bir sözümle terazi burçlarına. Şiron karşı komşu burcunuz Koç'ta sizleri karşıdan sınavlara tabi tutsa da sizler için kendinizi dönüştürme zamanı geldiğini işaret ediyor. Şiron yarasına iyi gelen ot ıhlamurdur. Haftada en az 3-4 kez ıhlamur içerek Şiron'unuza olumlu enerjiyi yollayabilirsiniz. Yeni bir dönem başlıyor. Hepimizin hayırlı olması dileğimle. Bu hafta bir yeni ay bizleri bekliyor. 16.04.2018 günü Koç burcunda gerçekleşecek olan yeni ay 16 Nisan'da yaşanırken yükselen burç olarak Balık burcu gökyüzündeki yerini almış olacak. İletişim gezegeni Merkür S yani durağan konumda olacak. Retro konumdan çıkmak üzereyken son darbesini vurmak üzere gökyüzündeki yerini alıyor. Çılgın, sıra dışı, deli dolu, ele avuca sığmaz Uranüs yeni ay enerjisinin tam göbeğindeki yerini alıyor. Ani değişimler, sıra dışı olayları bizlere getirmek üzere gökyüzünden selam çakıyor. Ayrılıklar, yeni aşklar, biten ilişkiler. Şiron, can yakan, acıtan, kimi zaman özen, kimi zaman sevindiren, yaralayan, iyileştiren asteroid, diğer adıyla kuyruklu yıldız. Balık burcundaki son yolculuğuna yaklaşırken Scheat ölüm yıldızı ile kavuşumda olacak. Merkür iletişim kalitemizi bozarken, Uranüs bizi sıra dışılığa zorlarken, Şiron ise yaralayıp psikolojik sorunları tetiklenmesine neden olacak. Bu yeni ayda dikkat etmemiz gerekenler: uzlaşmacı olun, kimseyle tartışmayın, iletişim kalitenize özen gösterin. Trafik kazalarında artma ve ölümler yaşanabilir. Trafikte dikkatli olun. Dolandırıcılara her an kapınızı çalabilir. Çalışma ve para kazanma odaklı olacağız.
Girişimlerinizde şans sizden yana. Parasal krizlerinizi çözme odaklı davranın. Kazançlı çıkarsınız. Çocuklarınız üzerinden dikkatinizi ayırmayın. Bir süre kendinizle ilgilenin. Başkalarının olaylarına müdahil olmamakta fayda var. Baş bölgesiyle ilgili sorunlar, mide, bağırsak problemlerine karşı dikkatli olun. İşinizle ilgili çıkabilecek seyahatler sizlere yarayabilir. Geçmiş dönem alacaklarınız için hareket edebilirsiniz. Bu yeni ayda iyilik yapın, yaptığınız iyilikler sizlere hemen dönecektir. El sanatları konusundaki yeteneklerinizi değerlendirmenize yarar var. Yeni ay ile ilgili Türkiye yorumuna gelmeden önce sizlere bir konuyu hatırlatmak isterim. Ben bu hafta Londra'da çok özel bir seminere imza atıyorum. 22 Nisan günü yapılacak olan bu özel seminere katılım sağlamak istiyorsanız bana sosyal medya hesaplarından ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Şimdi yeni ay ile ilgili Türkiye yorumuna devam edelim. Devlet büyüklerimiz bu dönemde yaptıkları açıklamalara dikkat etmelidirler. Yanlış söylemler düşmanlarımızı sevindirebilir. Güvenlik güçlerimiz güvenlik konularında dikkatli olmalıdırlar. Özellikle patlamalar, saldırılar bu dönemde artabilir. Kapalı alanlarla ilgili saldırılara dikkat edilmelidir. Ani alınabilecek kararlar gündem oluşturabilir. Uluslararası arenada ülkemizi zorlayıcı olaylar yaşanabilir. Yağmur, yağış oranlarında artmalar olabilir. Cezaevlerinde bulunan kişileri ilgilendiren konularda olumlu haberler ve kararları duyma olasılığımız yüksek. Bu yeni ayda en önemli konu güvenlik güçlerimizin her zamankinden daha dikkatli olmalıdır. Devlet büyüklerimizin koruma ve korunmalarına özen göstermeli, sağlıklarına önem vermeleri gerekmektedir. Bu dönemde herkes için öfke kontrolü, sakinlik ve kaliteli iletişim önemli. Bir haftanın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar Business Channel Türk TV'de görüşmek ve buluşmak üzere. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.